Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisiniz. Beğendiyse beğen. Hoşçakalın.
Giriş mi yapıyorsun, çıkış mı ne yapıyorsun? <laughs> Açılış mı, kapanış mı?
<laughs> Bugün Ayloş'u hiç göz sesi yok. Ondan ben biraz konuşmaya çalıştım.
Var, var. Biraz var sesim. Biraz var olanla sizle konuşacağım ama daha çok konuşunca akşam da hiç sesim kalmıyor. O yüzden olabildiği kadar az konuşmaya çalışacağım. Biz bugün ne yapıyoruz?
Ev bakmaya gidiyoruz.
Bizim artık taşınmamız <laughs> gerekiyor. Yani bilmiyorum. Ben evimden çok memnunum. Denizi birazcık yamacıma aldım ama <laughs> bakalım evle ilgili birazcık artık bakmaya başlamamız gerektiği için de bugün ev bakmaya gidiyoruz.
잠시 후 평택로 방면 우회전입니다.
Tabii ki de bütün süreci de sizle beraber yapmak istediğim için bugün beraber gidelim istedim ama söylediğim gibi benim de çok fazla konuşacak halim yok. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum.
500m 앞 경인로 방면 왼쪽 도로입니다.
Bakalım. Söylemek istediğim şey var mı?
Aha. Biz ne zaman taşınacağız?
Bilmiyorum.
Oh, taşınmak süresi şu an o kadar çok acil değil de. Yine de biraz bakalım. Bakalım.
300m 앞 경인로 방면 왼쪽 도로입니다.
Bakalım bakalım. Çünkü sözleşmemiz var zaten. Şu an için herhangi bir aciliyetimiz yok ama bu ev çok küçük olduğu için ve Deniz bu eve geldiği için şu an biraz daha böyle daha büyük ve rahat bir eve çıkmak istiyor. Ben de isteklerim var ama bakalım. İkimizin isteğini tutturabilecek miyiz?
Aha, yani.
O çok önemli. <laughs> Orta yolu nasıl bulacağız?
Benim için önemli olan şu an iki tane oda olsun. Bir de o biraz rahat olsun, o Seul nereye gitse de biraz yol rahat olsun. Bir de ben park alanı çok önem veriyorum ya. Eski evde parkı var diye biraz rahattı. Ama şu an hiç rahat değil ondan. Hiç parkı yok hepsini.
Evet, hiç park yok bu evin orada. Yani biraz var aslında, 15 dakika falan yürüyünce parkım var. Benim de parkım var arkadaşlar ama onun tam evinden çıkınca direkt kocaman bir park alanındaydı. O yüzden birazcık mutsuz şu an <laughs> kendisi.
Evet. Yemek çok yedim sonra ya biraz yürüsek mi derse şu an yürüyecek yer yok.
잠시 후 경인로 방면 왼쪽
Evet, yok, doğru söyle. Benim için önemli olan şey ise temiz olması, temiz olması ve temiz olması.
<laughs>
Çok önemli benim için. O yüzden bakacağız.
300m 앞 영등포역
Wow, trafiğe bak.
He.
방면
Ama şimdi bakacak ev eski ev. O 20 sene falan oldu diyor, yaptıktan sonra. Ondan o kadar temiz diye düşünmüyorum ama
잠시 후
Beni ikna etti ve gidip
neyse bakalım.
영등포역 우회전
bakıyoruz bakalım nasılmış. Gideceğiz ve beraber göreceğiz. Hadi orada görüşürüz.
Ya biz 3 dakika sonra oradayız.
300m 앞 좌회전입니다.
Biraz yakın gibi şimdi. 10 dakika olmadı ya.
Nerede?
Biraz daha gideceksin.
Bu binaydı ya. Ben burası biliyorum. He.
Yolun orada rahat gözüküyor. Aşağıda her şey var. Bakalım.
Gidip bakalım bakalım. Şimdi bakınca B1'den 5'e kadar otopark ve market. Bir de birinci giriş katı var. İki de o restoran, hastane, kafe, bilmem ne bilmem ne var. Üçüncü, dördüncü otoparkı, bir de o küçük park alanı. Beşinci katı pilates ve gym, o spor salon. Ondan sonra altıncı kattan yukarıda o insanları yaşıyor. Böyle. Ama çok eski. Asansörden ben bu tanıdım. Eski ev gibi.
Kaç kat mı? 30 kat mıymış?
Hı. Ben böyle eski binaları biliyorum.
Ben sevmiyorum.
Şimdi biz o ev yakında ne var diye bakmaya geldim. Yanında AVM vardı. Bir de böyle park alanı var. Bu şey nehir değil de o aksu.
<laughs>
Onun var. O yanında bir park alanı var. Yürüyebiliriz. Basketbol oynayan çocuklar da vardı.
Şurada.
Bence güzel. Güzel bence. Yer olarak.
Önce evin içini görmem lazım.
<laughs> Evet. O burası yani Seul'de yaşayan insanları burası yer olarak kötü diyecek insan yok gibi hissediyorum. Metro istasyonları var. Bir de otobüs durak var. Bir de her yere yakın. Ama sorun sadece bina eski. Gidelim.
Biz şimdi parkın oraları biraz <laughs> gezdik.
Biz şimdi biraz gezdik.
Etraf çok kalabalık değil mi? Her şey var.
Etraf çok kalabalık, bir de her şey var.
Şimdi emlakçıya gidiyoruz.
Evet, emlakçıya gidiyoruz.
Ev bakacağız.
Ev bakacağız.
İzin verirse çekim yapacağız.
Duymadım.
İzin verirse çekim yapacağız.
İzin verirse check-in yapacağım. 네. 저 혹시 몰라서 잠깐 여기. 네네. 네네. Şu an.
비디오로 싹 돌려.
네, 지금 비디오. 네.
잠깐만, 불 좀 켜주세요.
네.
Şu an içi çok pis de.
İnanılmaz pis, çok pis değil. Hiç inanılmaz pis.
Orada şey, o cam olan var, cam olmayan var falan diyor.
Bu odanın da camı yok.
Şimdi gidip biraz şey anlatacağım diyor. Bir de buzdolabın burada biz kendi buzdolabı almak gerekiyor da. Bunun dışında evet yani.
Buzdolabı nereye koyacağız? Buraya mı? Alınca. Bu kapı nasıl açılacak?
보통 여기에 근데 그 냉장고를 넣으면 어디다 넣는 거죠?
요 자리다 놔. 여기가 냉장고 자리야. 여기.
Dediğim gibi ama kapı çok sorun.
아,
Kapıya çarpar.
거기다 놔.
Burada da <clears throat> bulaşık, çamaşır makinesi ve böyle bir kilerimsi bir şey var.
와 여기 진짜 엄청
Şurada da çok pis ama bulaşık makinesi var. Allah'ım ne kadar pis kurulmuş. Bu kadar pis nasıl bırakabiliyorsunuz?
사는 사람이 청소를 안 하고 사는 것 같아.
İnsan mısınız ya gerçekten?
내가 보기에는 이 사람이 10년 살은 것 같아.
Evet, ev hakkında ne düşünüyorsun?
yani o çok eski ev ama şey o mahalleye göre mantıklı fiyat.
Maalesef güzel yani. Fiyat mantıklı fiyat dediğini size hemen söylüyorum arkadaşlarım. Birebir yani doların, won'un dolara tam çevrilmişini olarak söyleyeceğim. Yani tam değil, şu kafam çok karışık, konuşamıyorum şu an. Yani aslında 20 milyon Kore won'u depozito istiyor. Yani 20 bin dolar gibi düşünün.
30'ydı haberin olsun.
30 milyon. Aa evet doğru. 30 bin dolar depozito istiyor. 1700 dolar da kira istiyor. Teşekkürler. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Aidat da 400-500 dolar gibi bir şey çıkıyor.
Aidat.
Yani 2000 dolardan fazla çıkıyor aylık evin gideri. Sadece bu evden bir tık daha büyük olan ve o diğer odasında cam olan başka bir ev daha varmış. Depozitosu işte 10 bin dolar falan artıyor. Yani çok büyük bir farkı yok. Onunla ama şu an bakamıyorduk. Daha sonrasında ona bakmaya gideceğiz. Bir de Seul'ün biraz daha dış, aslında tam yani Seul'e bağlıyız şu an ama hafif daha böyle köşede kalan başka bir yere geldik. Buradaki evler bir tık daha yeni olduğu için ben biraz daha böyle yeni ev istediğim için de bir de buraya bakalım dedi Deniz. Sadece buradaki ev oradan çok daha küçük ama fiyatı aynı mıydı?
Ama fiyatı hemen hemen aynı ama bu ev oradan yani yarısı kadar küçük.
Yani bakacağız. O ev 70 metrekare falandı bu arada. Sadece işte odalar çok böyle biçimsiz yapılmış. Yani yatak odasına sadece yatak koyabilirsin çünkü bu ne kombi değil de o başka bir şey. Onun olduğu yer, o yer bayağı kapatıyor tam camın önünü falan.
Boiler şey ısıtma makinesi.
Aynen o kombi ya bence onun şeyi.
Kombi.
O çok kapattığı için birazcık sorunu falan.
Kombi.
İşte bilmiyorum, öyle şeylerimiz var yani.
Kombi kombi.
Şimdi de buradaki evlere bakacağız bir.
Seul Seul.
Cumartesi günümüzü ev bakarak geçiriyoruz. Benim sesim de açılıyor gibi hissediyorum ama konuştukça inşallah kapanmaz.
Aslında biz bunun bugün ev bakıp sonra o alışverişe gidecektik.
Evet, biz bugün normalde bir tane ev bakıp, çünkü tam merkezdeydi ya bu.
Nasıl? <laughs> Nasıl?
Sonra ona çok yakın bir AVM var. Tam karşısında olandan bahsetmiyorum. Başka bir yere gidip almamız gerekenleri alacaktık. Alışveriş yapacaktık ama hiç öyle olmadı <laughs> arkadaşlarım. Şimdi oradan 40 dakika uzaklığa başka bir yere geldik. Bu binalar ne kadar büyük binalar.
Burası yeni şehir.
Göstereyim size birazcık. Hiç öyle kalabalık bir şehir gibi durmuyor şu an burası. Bayağı bir kalabalıktan geldik. Burası çok boş duruyor.
<laughs> Ama oraya giderse biraz kalabalık olabilir.
Burası bayağı böyle bir sakin geldi şu an. İnanılmaz sakin gözüküyor. Yani burada da bir şeyler var. Öyle bomboş, hani etrafta hiçbir şey yok değil. Burada böyle gördüğünüz gibi yemek yerleri, şeyler falan var. Her şey var gibi gözüküyor. Sadece daha yeni yapıldı. Aslında aynı marka değil mi?
Hangisi? Ha? Oraya gidecek yer var.
Yani az önce baktığımız ev markası şöyle düşünün. Ağaoğlu gibi bir site bir düşünün. Her yerde evler var. O daha eski olandı. Bu biraz daha yeni yapılanı. Şimdi buna bakmaya geldik. Emlakçılar da böyle nerede, hangi binada, hangi şeyde, katta hangi ev tipleri var falan hepsini böyle görebiliyorsunuz. Biz H tipine baktık. En büyük olan o diye. Şuradakine bakmıştık. O 12. kattı sanırım. Yok, 12. kata bakmıştık. Ha, pardon, buna bakmıştık. Ama yani 42 metrekare falan. Fazla küçük. Değil mi sevgilim?
Hı.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Biz şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapayım. Buranın bölgesini çok beğendim ama ev çok küçük. Ev çok zor yani evle. Diğerinin bölgesi çok karışık, çok kalabalık. Evet, çok her şey var ama ev çok eski. Bilmiyorum şu an. Bilmiyorum. İkisinden birini seçmek zorunda mıyız?
Ondan biz yemek yiyoruz.
<laughs> O yüzden sonumuz yemek oldu arkadaşlar. Birazcık düşünmeye karar vereceğiz. Düşüneceğiz, konuşacağız.
Ama burası bir tık daha ucuzuydu oraya göre. Yeni, o ev yeni ona göre ucuzuydu.
Ucuz ne kadardı?
O depozit 50 milyona aylık 1 milyon 200 bin won falan.
Yani 50 bin dolar depozito, 1200 dolar kira gibi düşünebilirsiniz.
Öyle o kadarcık. Tabii ki de o aidat ile birlikte yapınca bir tık daha oluyor da yine de Seul'de yaşamak için bu kadarsa mantıklı fiyat.
Mantıklı diyor, bayılacağım ya. <laughs>
Ama ev çok küçük. Salon diyor ama salonda ben uzanamıyorum. O kadar.
Evet, çok küçüktü. Aa, yemeğimiz geliyor. Hadi o zaman afiyet olsun.
Yemek geliyor.
Seul'ün bir tık hafif dışı ama Seul diye geçiyor yani. Burada ev baktık ama evin içinde yaşayan insanlar vardı. O yüzden ev içinde tabii ki asla çekim yapamadık. Aslında bir aile ve çocukları vardı. O kadar küçük evde <laughs> nasıl yaşıyorlardı? Anlamadım yani.
Ben yani iki tane bugün baktığı ev var ya, ikisi de o mantıklı fiyat diye düşündüm.
Hı hı. Mantıklı dedi fiyata bak. <laughs>
Çünkü bir tane eski ama tam şehir merkezde, aslında tam şehir merkezde değil de her yere geçebilecek o yerde bir tık büyüktü. O zaman o fiyatı mümkün gibi. Burası daha yeni yaptı. Bir de yanında park alanda bayağı iyi yaptı. Ama küçük. Ondan bu fiyatı mantıklı gibi. Ayloş sesi gelmeye başladı. Ama benimki gidiyor gibi.
Benim sesim mesela benim şu an kulaklarım da tıkalı olduğu için
Benim sesim gidiyor.
<laughs> seni döverim.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Tamam. <laughs> Konuş. Demeyeceğim ben.
Benim kulaklarım da tıkalı olduğu için ben ne konuştuğumu, yani sesimin ne kadar çıktığını çok duyamıyorum. Ben de hiç gelmiyor. Konuş.
Yok.
<laughs> Selam tekrardan canım arkadaş. Selamlar canım arkadaşlarım. Biz gene ev bakmaya gidiyoruz.
300m 앞 지하철
Gene, gene ve gene ev bakmaya gidiyoruz. Bu sefer de Seul'ün bir tık dışında.
잠시 후 50km 신호 위반 과속 단속 구간입니다.
Bir tık ama böyle çok şey değil aslında burası. Ben çok Seul gibi hissettiğim ya. Hatta bizim zaten sık sık geldiğimiz bir yer. Burada 3 tane farklı bina var ve biz bunların içine internette didik didik baktık.
잠시 후 지하철 진입
<laughs> Yani gerçekten çok fazla ama bir de tabii de gözle görmek istedim. Çünkü bunların YouTube'da videoları çok fazla vardı. Ev turları olarak böyle. O yüzden çok aşinayım şu an eve. Ama yine de bir gidip tabii ki de gözümüzle görmek istiyoruz.
500m 앞 60km 구간 단속 시점입니다.
Geçen sefer de 2 tane falan bakmıştık ya, tabii size birini gösterememiştim.
다음 안내까지 직진
Bunu da en azından bir göstereyim istedim. Eğer tabii içinde şu an kimse yaşamıyor ve bakabiliyorsak gidiyoruz ama bilmiyorum. Yani eve gezmemize izin verecekler mi yoksa biz çünkü şu an rezervasyon almadık. Sadece öyle gidiyoruz yani bir randevumuz yok. Bakalım nasıl olacak. Gidelim ev bakalım.
Bir de en azından dışarı bakabiliyoruz ya.
Ha evet, deniz için o da çok önemli. Yani ev bakamasak da etrafına bakabilmemiz çok önemli.
1km 앞 60km 박스형 단속 구간입니다.
Etrafında birazcık gezmek istiyoruz. Ne var ne yok.
잠시 후 60km 구간 단속 시점입니다.
Yürüyüş yerimiz var mı? Bir şey yapabiliyor muyuz? Şu var mı? Bu var mı? Nasıl bir ortam var kısmı çok önemli yani. Onlara bakmaya gidiyoruz şimdi. Öyle. O zaman orada görüşürüz. Biz şimdi böyle bir gezdik. Mahalleyi mi denir? Mahalleyi bir gezdik. Birazcık hava bugün güneşli. Şimdi bir şu arkamda gördüğünüz evler var ya. Bir onlara baktık. Yani onun etrafına baktık. Çünkü biz internetten onlara bakmıştık. Bir de bu arkamdaki
<laughs>
Evet artık. <laughs> Yani burada aslında 3 bina, orada bir bina, bu 4 tane bina. Aslında bu hepsi aynı markanın. Direkt böyle 1, 2, 3 olarak yapmışlar.
Aha.
Bir de bu var. Ev içi olarak Deniz onlarınkini daha, daha çok beğenmiş. Ama bunun altına inince pıt metro. <laughs> Yani asansörden metroya inebiliyorsunuz. Böyle bir şey olduğu için bunu bir tık daha merak ediyorduk. Buradan buraya yürümek de bir 10-15 dakikamızı falan alıyor aslında.
Aha. 10 dakika.
Metroya kadar bir yürümek. Burada bir park alanı var ama park alanı henüz yani <laughs> değil.
Yapmışlar.
<laughs> Değil, tam olmamış ama yapacaklarını söylemişler. Böyle bir duyuru yapmışlar yani.
Ama burası şey oluyor. 그 yağmuru çok yağarsa oraya kadar evet 그 이렇게 suları çıkacak diyor.
Taşıyor. Ama o genelde Seul'deki her yerde.
Hı.
Yani mesela Şilin'deki falan da çok taşıyordu ya.
Oraya kadar çıkacak diyor.
Köprüye kadar mı?
Aha.
Nasıl geçeceğiz oradan oraya mesela?
Yani o bilmiyorum da.
Mesela orada otursak buradan bu metroya nasıl gideceğiz peki?
<laughs>
<laughs> Nasıl? <laughs> Ya manyak mısın?
Burası <laughs> burası ise sorun yok da o tarafa taşınırsa metroya kadar yürüyerek 20 dakika sürer.
Daha fazla sürer.
Hı.
Baksana şu sondaki de çok fazla bina var.
He. Bir de katı burası o 27 mi 29 katı oluyor. Burası 49 katı kadar var.
Bu birazcık evet büyük gözüküyor zaten. <laughs> Şöyle gidiyor arkadaşlar bu. Bilmiyorum. İçine girip bakacağız mı?
İçine bakalım.
Hadi o zaman. Kaçalım.
Hadi görüşürüz. Bakalım bakalım.
Bakalım şu etraf. Şurası birazcık bir güzelleşseymiş.
Bakalım.
Yani biz böyle bir yürüme yeri çok istiyoruz ama burası henüz olmamış tam.
Ama bu yeşil yeşil tarafından yürüyebiliriz. Yeşil mi mavi mi?
Yürüyebiliriz de keyifli değil yani, böyle şeyde yürüyormuşum gibi.
O. Hem yeşil hem mavi.
İnşaat alanında yürüyormuşum gibi.
Hı hı.
Hadi o zaman gidelim.
Peki.
Yani burası birazcık tuhaf. Emlakçılar bile kapalı şu an. Anlamadığım bir şekilde her yer kapalı. Binanın altındaki böyle çoğu dükkanlar boş, olanlar da kapalı. Emlakçı bile kapalı. Bu biraz tuhaf değil mi? <laughs> Yani bir şey oldum ben bir.
Ha.
Bilemedim. Neyse başka bakalım emlak.
<laughs> Emlakçı yok.
Emlak diğer tarafta çok fazlaydı ve ona açıktı.
Ha.
Biz şu an arka tarafa geldik.
Ha, orada var.
Açık mı?
Bakayım.
Okey. Burası da o diğer binaların altı, böyle bir sürü şeyler var aslında. <laughs> Ama burası da kapalı. Yani açık olanlar da var burada ama full şey değil yani. Biraz şey, bir geçen gittiğimizdekinin altındaki <laughs> yerlere bak.
Aa, Seul'deki mi?
Bir de buraya bak. <laughs> Evet.
Orası çok kalabalıktı.
Orası şaka, burası çok sessiz.
Ha.
<laughs> Karışık. Biz patladık. <laughs> Hepsi kapalı. En son birinin içinde bir kadın vardı, çalışıyordu. O bize şey dedi, pazar günü hepsi kapalı dedi ve rezervasyon alıp, yani randevu alıp gelip bakmanız gerekiyor dedi. Biz yaklaşık bir buçuk saattir yürüyoruz ama boşu boşuna.
Sporu yapıyoruz.
<laughs> Şimdi Starfield'de AVM'ye yani geri gidiyoruz. Herhalde artık eve geçeriz ama çok çok yoruldum. Bir şeyler mi yiyip içsek bilmiyorum.
<laughs>
Neyse bu şu an bayağı bir fail oldu ya. Ne olacak bilmiyorum yani. Buraları ekler mi eklemez miyim? <laughs> Ondan da çok emin değilim.
Sonra devam edebiliriz.
Sonra evlerin içini gezince olmazsa sadece onu eklerim. Ay çok karışık ve çok şey bir vlog oldu bilmiyorum. Neyse hadi sonra görüşürüz.
<laughs>